Arkadaşlar selamlar. Öncelikle ne oluyor da biz şimdi Bitcoin olarak bir yükseliş trendi içerisine girdik? Öncelikle iki tane haber var arkadaşlar. Bunlardan biri İngiltere'den, bir tanesi de Birleşik Arap Emirlikleri'nden sanırım. Yani biliyorsunuz Binance'a bazı yaptırımlar vardı. Binance'ın başı ağrıyordu bu durumdan. İngiltere'den bir yeşil ışık geldi. Arkasından da bu dediğim Arap Emirlikleri'nden bir yeşil ışık geldi. Bu haberlerle birlikte bu yükselmeyi ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi yükselme nereye kadar devam edecek? Bunu kestirmek de önemli. Biliyorsunuz bundan önceki yayınımda demiştim ki 47, en son biliyorsunuz 50 bin dolar olmuştuk ki çaktılar. Büyük ihtimal 48'lerde de millete alım yaptırıp çaktıracaklardı ama bunu başaramadılar arkadaşlar. Bunu başaramadılar. Millet bu şeye gelmedi. Ben ne yaparım? Biraz daha hani şöyle diyenler de oldu. 20K'lara kadar düşecek falan diye. Ben ona şey vermedim. Prim vermedim. Yani 20 binleri beklemiyordum açıkçası, öyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Ama bunu söz edenler oldu. Çok düşeceğini söz edenler oldu. Ben onu beklemiyordum açıkçası. Ne bekliyordum? 47K'ya kadar düşeceğini bekliyordum. 47K'dan sonra devam edeceğini düşünüyordum ki biraz da öyle oldu. 47K'dan <clears throat> devam etmeye başladık. Şu an zaten gördüğünüz üzere bu İngiltere ve Arap Emirlikleri olumlu yönde etkiledi. Biraz trend yukarı yönlü döndü arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Bir de ayrıca yabancı kaynaklarda da baktığımızda Shiba'dan bir söz edeceğim arkadaşlar. Shiba'da bir trend yukarı yönlü gözüküyor gibi. Tabi Bitcoin ile birlikte olursa yukarı yönlü bir gözüküyor gibi arkadaşlar. Göreceğiz, bakacağız ne dönüyor, ne bitiyor. Tüm haberleri sizler için okuyorum. Tüm analizleri değerlendiriyorum. Sonra karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi buradan düşerse ben hani demiş şöyle diyeyim, 47K'da bir alım yaptım açıkçası. Daha fazla düşeceğini düşünmüyordum. Allah'tan da düşmedi oraya kadar. Şimdi oraya kadar düşmeyince biraz kar, az bir kar elde ettim. Bununla yetinmiyoruz. Zaten altcoin'lerin çok yürümesi lazım arkadaşlar. Sizin bu beklediğiniz, hani o istediğiniz altcoin'deki rally var ya, işte bunu bekliyorum arkadaşlar. Bu ne zaman olacak? Bunu herkes bekliyor. Umarım Bitcoin'de saçma sapan çakma olayları yine olmaz. Saçma sapan insanlara işte alım yaptırıp da tekrar vurmazlar umarım arkadaşlar. Şu an trend yukarı yönlü. Herhangi bir sıkıntı şimdilik yok. Olursa arkadaşlar karşınıza çıkacağım. Bildiriler yapacağım. Dün çıkamadım. Özür dilerim o konuda. Çünkü cihazda bozukluk oldu. Tam o sırada da yayına geçecektim. Hatta Bitcoin çökmeden önce yayına geçecektim. Maalesef ki cihaz çalışmadığı için arkadaşlar karşınıza çıkamadım. Şimdi o yüzden bir problem yok. Yani her an Dediğim gibi olumlu ya da olumsuz Shiba Coin olsun, fake Kiss You dediğim bunların hepsini biliyorsunuz. Daha önceki videoda paylaştım. Shiba başta olmak üzere dedim. Bunlarla ilgili bildirimleri, diğerleriyle ilgili bildirimleri, haberleri en önde buradan paylaşmak için buradayım arkadaşlar. Sizlerin yararınıza olması için. O yüzden lütfen bildirimleri açın. Bunu özellikle söylüyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.